Karşı köyün deresi ya dedim bura neresi de deli deli ağlama gülür nene er geç yağlama Oy kurşun değil ki çık ha gülle çıkmıyor gönül yarası da gelin gel ağlama ah ben ölürüm ağlama Ya kurşun değil ki çiğ hanede Çıkmıyor gönül celası Da deli deli kalma Gülüm benim Altyazı M.K.